Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda işletme koçu bir konuğumuz var. Gerçekten çok önemli, biliyorsunuz çoğu programımızda ben söylüyorum, çok zor dönemden geçiyor özellikle yöneticiler. Hem bir yandan pandemi, bir yandan dünyadaki krizler bizi çok etkiliyor. Hem şirketlerini düşünüyorlar hem kendilerini, çok zorlu süreçler. Bakalım bu süreçlerde neler yapabiliriz? Bunları konuşacağız. Elif Gönen Saygı konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, çok heyecanlıyım.
<laughs> Ne kadar güzel.
<laughs> Evet.
Bu işin doğasında heyecan var Elif Hanım.
Ee, işimi anlatacağım için e, heyecanlıyım.
Değil mi?
Evet, daha çok insanlara anlatabilmek için.
Evet. Harika. Peki e, şimdi işletme koçluğunu konuşacağız. Neler yapıyorsunuz bunu da konuşacağız.
Hı hı.
Ama ondan önce bir kariyer geçmişi dinlemek isterim sizden.
Aa, bayağı uzun sürer. <laughs> Olabildiğince kısa <laughs> tutmaya çalışacağım. Ee, ben Antalya'da büyüdüm. Sonra e, Boğaziçi Üniversitesi Ekonomi bölümünden mezun oldum. Ee, hemen arkasından da işletme, çağdaş işletmecilik okudum Marmara Üniversitesi'nden ve iş dünyasına atıldım. Ee, yirmi altı sene toplam bir kariyerim var. Bunun içinde e, ilk e, muhasebeden başladım. Çünkü bir hocam e, ne yaparsan yap, ister yönetici ol, ister e, kendi işini kur, mutlaka muhasebeyi iyi bilmen lazım demişti. Oradan başladım ve e, hemen arkasından e, finans, bütçe planlama, e, pazarlama, satış, e, reklam, iletişim, araştırma, iş geliştirme e, gibi birçok alanda farklı farklı markalarda e, çalıştım. Bunların e, çoğunluğu global markalardı. E, reklam dünyasında beş sene kadar çalıştım. E, müşteri tarafında beş yıl kadar çalıştım Ford Otosan'da. E, Güzel Sanatlar, Saatçi Saatçi, e, Leo Burnett, e, bunlardan e, ikisi e, reklam dünyasında çalıştım. E, en son e, global e, bir network olan, medya planlama e, ajansı olan e, Aegis Net, e, Network'te, Aegis Media Network'te çalıştım. E, orada da on iki yıl e, çeşitli görevlerde e, aldım ve birçok global markaya hizmet ettim. E, iş geliştirme, müşteri ilişkileri tarafında araştırma e, ve iletişim planlama, medya planlama ve satın alma e, hizmetleri verdik. Ve oldukça büyük markalar, e, işte İş Bankası, Coca-Cola gibi e, birçok markanın e, iletişim planlama çalışmalarını e, ekibimle birlikte yürüttüm. Güzel tecrübelerdi. E, yönetim kademelerinde orada e, ilerledim ve e, global e, bir e, yetenek havuzunun içine dahil oldum ve koçlukla ilk defa orada tanıştım. E, yöneticilere koçluk eğitimleri veriyorlardı ve çok etkilendim yaklaşımlardan ve bunu e, ileride belki bir kariyer e, yön, yönümü değiştirirsem bunu kullanabilirim diye kendime de bir yatırım yaparak özellikle e, Erickson e, koçluk sisteminden e, Bir seneye yakın bir, eee, sürede, eee, eğitimler aldım. Eee, işte devam ederken, eee, bu koçluğu nasıl kullanabilirim diye, eee, baktım, eee, araştırdım. Eee, en son artık k-, kurumsal hayattaki, eee, yolculuğuma, eee, son vereyim, eee, deyip girişimcilik dünyasına, eee, adım atmak istediğimde de bütün bu geçmişimle koçluğu nasıl birleştirebilirim diye baktığımda Action Coach'la tanıştım. Eee, onları takip ettim ve, eee, gerçekten çok etkilendim sistemlerinden. Eee, onların franchise olmaya karar verdim ve, eee, girişimci dünyasına böyle adım atmış oldum.
Harika. Peki, gerçekten de uzunmuş. <laughs> Teşekkür ederiz uzattığınız için. Ee, peki şimdi işletme koçu dediğimiz zaman ne anlamalıyız? Ee, yönetici danışmanlığından diğer koçluk, koçluklardan farkı nedir?
Hı hı. Eee, ben biraz önce söylediğim gibi aslında, eee, yaşam koçu diye biliniyor ama biz profesyonel koç, eee, tabirini kullanıyoruz. Eee, onun eğitimlerini aldım. O cepte. Eee, işletme koçunun ondan farkı özellikle, eee, daha çok mentorluk da içeriyor. Koçluk dediğinizde, eee, daha nötrsünüz. Eee, o kişiyle, eee, o kişinin kaynaklarını kullanarak, eee, onun farkındalıklarla kendi yolunu bulması için, eee, çeşitli tekniklerle onu, eee, doğru, eee, düşünmeyi, eee, farklı bakış açılarını kazandırmaya çalışıyorsunuz. Eee, işletme koçluğunda ise bunların yanı sıra, eee, mentorluk var. Eee, bilgi birikiminizle, eee, elinizde olan, eee, araçlarla bir işletmeyi nasıl yönetmesi gerektiğiyle ilgili, eee, ona bir, eee, eğitim de veriyorsunuz. Eee, yön de, eee, çiziyorsunuz. Birlikte, eee, bir planlama yapıyorsunuz. Eee, dolayısıyla, eee, aslında, eee, adı koçluk olsa da daha çok mentorluk, eee, yaklaşımı, eee, ağır basıyor işletme koçluğunda. Eee, danışmanlıktan farkı nedir? Eee, biraz onunla karıştırılıyor genellikle sektörde.
Hı hı.
Eee, danışmanlar da çok değerli insanlar. Onlarla da, eee, dis-, dirsek temasında, eee, çalışıyoruz, eee, zaman zaman. Eee, yönetim danışmanlığından farkı özellikle koçluk tarafında, eee, oluyor. Eee, çünkü biz, eee, sadece işle değil, yani yaptıklarıyla değil, aynı zamanda o kişinin kendisiyle, kendi dönüşümüyle de ilgileniyoruz. Çünkü onları yapabilmesi için, yani bizim yaklaşımımızda hani iş sonuçları ya da hayattaki sonuçları değiştirebilmek için, e, kendisi, yani ben çarpı yaptıklarım eşittir sonuçlar diyoruz. Yani sadece yaptıklarınızı değil, aynı zamanda kim olduğunuzu da, e, fark etmeniz, oradaki değişik, gereken değişiklikleri yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla, e, danışmanlıklardan, yani yönetici danışmanlığından farkı biraz daha insan öznesinde, e, daha detaylı çalışıyoruz.
Peki, yönetici koçluğu yaptığınızı da söylediniz.
Hı hı.
Ee, yönetici koçluğundan kimler faydalanabilir? Bu hizmeti kimler alabilir?
E, yönetici koçluğundan, e, beyaz yakalı diye tabir ettiğimiz, ben çok sevmiyorum ama <laughs> genel, e, yaklaşım itibarıyla söyleyebilirim. Yani kurumsal şirketlerde yönetim basamaklarında ilerlemek isteyen her seviyede, özellikle de üst, e, Yönetim kadrolarına kendini aday gösteren, e, aday olduğunu düşünen, e, ya da oraya, e, o yönetim, e, pozisyonlarına atanmış olabilir. E, o kişilerle çalışıyoruz. E, buralarda, e, kişinin işte o dönüşüm yolculuğu, bireysel dönüşüm, mental dönüşüm gerekiyor. E, pozisyonlar değiştikçe, yukarı çıktıkça yalnızlaşıyor. E, kişiler, e, dolayısıyla orada neyi doğru yaptım, e, neyi yaparsam daha iyi olur, işte ekip yönetimi becerilerini geliştirebilmek, e, daha planlı yürütebilmek, bir ekibi, e, yönetebilmek adına hem koçluk hem mentorluk, e, kişinin talebine bağlı olarak, e, yapılabiliyor. E, burada ill-, ille büyük, e, kurumsal şirketlerde çalışmak zorunda değil. E, şirketin kendi, e, kişinin kendi, e, de aynı zamanda, e, kendini geliştirmek için, kariyerini, e, geliştirmek ve daha yukarılara, e, oynayabilmek için, e, bu şeylerden, bu hizmetlerden faydalanabilir. E, mesela benim bir, e, müşterim, e, var, e, var. Hala da, e, yakın temastayız. E, kendisi bir çalışan, aslında çalışan diye tabir edebileceğimiz şekilde, yani işletme sahibi değil fakat çok vizyoner. E, ve bizim çeşitli seminerlerimize dahil olarak, e, kendi, e, alanının dışında da işletmenin bütününe, e, bakarak, e, kariyer yolculuğunda, e, daha üst görevlere aday, e, olarak şey yapıyor. Yani daha genel müdür, C E O seviyesine, e, gitmek için farklı, e, disiplinlerin bilgilerini de almak üzere birlikte çalışıyoruz.
Evet, çok çok önemli e, bence çünkü belli kademelere geldikten sonra insanlar sizin ne yaptığınızda değil de ne yapamadığınıza daha çok odaklanıyorlar. O yüzden onları çok azaltmak gerekiyor.
Evet, aynen. Çok yalnız da kalıyorlar.
Evet.
E, çünkü mesela s-, e, herkes her şeye doğru karar, e, hani verme, e, şeyi ol-, olmuyor bazen.
Olmuyor, evet.
Yani birçok soru işareti, yani gün içinde bir sürü ya da dönem içinde bir sürü karar vermek gerekiyor. E, oralarda, e, yani yakın temas arkadaşlarınıza bir şey danışma, yani danışma eğilimi var insanlarda fakat doğru insanlara ve objektif, e, cevap verebilecek, e, dışarıdan bakabilecek, e, ya da herhangi bir çıkarı olmadan, e, yargılanmadan, e, dinlenebilecek birisi aslında güzel olurdu, değil mi?
Çok güzel. Kesinlikle. Kesin.
<chuckles>
Ben çok önemsiyorum. Hele böyle bir devirde gerçekten e, çok sisli, çok bulanık çünkü. İnsan kariyerinde de geleceğinde de birçok şeyi göremeyebiliyor net olarak.
Evet.
O, o onun için çok e, faydalı olduğunu düşünüyorum. Peki en çok karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
E, sorunlar, Şöyle, e, farklı gruplara göre söyleyeyim isterseniz. E, işletme, yani girişimcilerde gördüğüm daha hani yeni diyelim ki beş sene civarında e, şeylerde e, genellikle işletme e, sahibi olma konusunda çok hevesli e, oluyorlar. Bir, bazıları bir yerde çalışıp ya ben bu işi kendim de yaparım e, diyor. Bir şeyi yapmayı iyi biliyor e, ve bunu kendisi e, işi için yapacak e, şeklinde bir atılımda bulunuyor. E, çok güzel, yani hakikaten cesurane ve güzel bir e, atılım. E, yalnız yeterli olmuyor bir işi bilmek, iyi bilmek.
Evet.
İşi yönetebilmek lazım. Özellikle biraz daha büyümeye başladığı zaman insan kaynakları, işte ekip nasıl yönetecek, e, şeylerle ilgili özellikle e, mesela operasyonu çok iyi biliyorlar ama satış pazarlamayı e, o kadar iyi e, bilemiyor. E, ya da satış pazarlama için e, hani herkesin bir fikri var ya satış pazarlamada. Hani oralarda o, o kadarını e, yapabiliyor. E, finans tarafı ya da rakamlarla ilişkisi çok zayıf oluyor. E, inanır mısınız e, karını bilmeyen, e, müşteri sayısını bilmeyen e, kişilerle karşılaşıyorum. E, dolayısıyla e, aslında bir kör, kör uçuşunda e, gidiyor.
Evet.
E, bu, yani bu tür sorunlar yaşayabiliyoruz, e, yani görebiliyorum. E, bunun yanı sıra büyüme yolculuğunun içinde olan işletmelerde ise e, insan kaynaklarını yani çekebilmek ve tutabilmek, yani sadece doğru insanı e, almak değil, onları e, orada performansını e, verimli bir şekilde kılabilmek, motive e, bir şekilde tutabilmek için e, zorluklar yaşıyorlar.
Verimliliklerini.
E, günümüzde daha da çok bunu e, duymaya başladık, görmeye başladık. İnsan kaynaklarının e, niteliğinin yanı sıra e, insanların pandemiden sonraki işte bu sessiz istifa dediğimiz e, şeylerle, yaklaşımla e, performanslarının e, sadece böyle genel geçer performans içinde olması, şirket bağlılığıyla ilgili sıkıntılar, bunları daha e, fazla duymaya başladık. E, Önümüzdeki dönemde de duyacağız gibi görünüyor.
Evet, sorunlar ortaya çıkıyor dünya değiştikçe. <laughs> Peki bir işletme sahibi sizinle çalışmak isterse nasıl çalışabilir?
Ee, aslında şöyle, <laughs> ben anlattığımda bir arkadaşımız şey söylemişti, ya işletme doktoru gibi misin? <laughs> E, biraz öyleyiz. <laughs> E, bir doktora gittiğinizde ne yapar? Önce sizin hikayenizi dinler. Nedir, nerede ağrınız var diye. Ee, biz de onu soruyoruz. Bunu tabii ki biraz daha e, şey sistematik halde yapıyoruz. Bir işletme analizi diyoruz, işletme check-up'ı diyoruz hatta. Ee, öyle bir seansla başlıyoruz. Ee, o check-up'ta e, kişinin, e, işletmenin ihtiyaçları daha net bir şekilde ortaya çıkıyor.
Eee, elimizde çok fazla araç var, eee, ve evet bir çalışma yöntemimiz var. Eee, olmazsa olmazlar var. Bizim altı adım dediğimiz bir yaklaşım var. O altı adımda size bağımlı olmadan da tıkır tıkır yürüyen, karlı, nakit akışı üreten, e, ticari bir işletmeye dönüştürmek nihai amacımız. E, bu süreçler içinde, e, nerelerde olduğunu daha net görmesini, e, sağlıyoruz. Ondan sonra da bir yol haritası çıkartıyoruz birlikte. E, çalışa-, ç-, çalışmak isteyen kişi, e, ve işletme, e, eğer, e, farklı kişilerle, farklı, e, işletmelerle bir arada çalışabilecek, e, yapıdaysa grup koçluğu programlarımız var. E, ya da bireysel olarak sadece, e, benimle çalış, e, derse, e, ona ait bir zaman dilimi, e, isterse, ona, e, şey olarak da bire, birebir koçluk, e, programlarımızdan birisini seçiyoruz. Bunların hepsini işletme sahibiyle, e, birlikte karar veriyoruz. Onun ihtiyacı, bütçesi, ne kadar zaman ayırabileceği buna, ona bağlı olarak, e, çok seçenek var. Yeter ki bir yerden başlamak istesin.
Evet. Bireysel bir yönetici de sizinle çalışabiliyor ama beyaz yakalı. Onun için bir, değil mi?
Evet, evet, evet. Onunla da, e, ihtiyaç analiziyle yine başlıyoruz. Hani ne tür sak-, sıkıntılar yaşıyor en çok. E, orada biraz daha koçluk, e, tarafı biraz daha ağır basıyor. E, kendi işini yapmakta çok ehil olabilir. E, bununla birlikte günlük yaşadığı problemler olabiliyor. E, ona göre de çeşitli, e, paket programlar, e, diyebiliriz. Yani içeriğini onunla birlikte dolduracağımız, e, bir yöntem olabiliyor. Bunun yanı sıra bazen de, e, kurumlar, e, bir hani, e, yöneticilerimize bir koçluk eğitimi verelim. İşte onlarla birlikte, e, onlar da kendi ekiplerini ona göre, e, yönetsinler, e, diye bir çalışmalar olabiliyor. Yani iki türlü de, e, bir çalışma yöntemi bulunabilir.
Peki, işinizde e, sizi heyecanlandıran en büyük hedefiniz nedir?
E, en büyük hedefim, e, ben yıllarca global markalara hizmet ettim. E, gerçekten en büyük arzum, gönlümde yatan şey Türkiye'den, e, dünyaya açılacak bir markayla, e, o yolculuğa eşlik etmek. E, onları, e, sağlam, emin adımlarla globale taşımak.
Değil mi? Bir şöyle güzel markalar maalesef bu konuda biraz sıkıntı yaşıyor ülkemiz.
Evet. Yani, e, gün geçtikçe artıyor. E, çok güzel ama daha çok yolumuz var.
Evet. E, peki bu işin zorlukları, böyle sizi zorlayan tarafları var mıdır mesleğinizin?
E, zorlayan tarafları aslında, e, bir kere anlatmak. E, bugün burada olmak o yüzden heyecan verici oldu. E, yeni bir, e, kategori. Dolayısıyla, e, çok şeyle karıştırılıyor. E, nasıl faydalanabileceğini insanlar, e, yani işletme sahipleri ya da yöneticiler çok iyi anlamamış olabiliyorlar. E, Oysa ki aslında çok zaman kazanabilirler. Hani tekerleği tekrar keşfetmek için kendi kendilerine e, kafalarını taşlara, duvarlara vurmalarına gerek yok. Bu işin yapılmışı var. E, Action Coach e, seksen ülkede e, binlerce, benim gibi binlerce koçla e, birçok sektörde e, şey yapıyor, faaliyet gösteriyor ve e, başarısı ispatlanmış sonuçlar. Dolayısıyla zaman kazanabilirler. E, böyle diyebilirim.
Zaman da zaten e, günümüzde en çok ihtiyacımız olan.
Evet. Zaman ve para <laughs> aslında.
Değil mi?
Zaman para demek.
Evet, aslında tam o dediğimiz o değişim gününe geldik biz. Vakit nakittir <laughs> dedikleri, değil mi?
Evet. Aynen.
Evet, ne kadar çok hızlı yol alabiliriz çünkü rakipler hiç durmuyor.
Aynen. Durmuyor.
Ee, yani siz İstanbul'dasınız ama işte Çin'deki, Kanada'daki bir rakibinizle rekabet halindesiniz. O yüzden hiç boş durmamak gerekir.
Evet.
Peki, çok keyifli bir sohbetiniz var Elif Hanım. Ee, var mı son olarak eklemek istediğiniz, benim sormayı unuttuğum, e, sizin söylemek istediğiniz bir şey?
Teşekkür ederim. Ee, şöyle söyleyebilirim, e, cesaretli olsunlar. Yani e, beni e, aramak isteyenler öncelikle bir şöyle e, kararlı olsunlar <laughs> şey anlamında. E, biz ne yapılacağını, nasıl yapılacağını biliyoruz ama onlar ne yapmaya hazırlar? E, dolayısıyla e, onlara eşlik etmekten, e, vizyoner, e, kendini geliştirmek isteyen insanlara eşlik etmekten ben de keyif duyacağım. E, cesaretli olsunlar diyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kariyerinizde ve çalışmalarınızda başarılar dilerim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri, gerçekten de cesaret olmazsa olmaz. Eğer yukarılara, zirveleri gözümüze kestirdiysek ve bu konuda da zamanı çok verimli kullanmak istiyorsak mutlaka bir ekibimiz olmalı. Bu ekibi de seçerken işte yan yana olacağımız, omuz omuza verebileceğimiz birileri olmalı. O yüzden bu konulara özellikle çok dikkatli yaklaşın derim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.